Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne almak istiyorsun kızım? Ha, yukarıdaki oyuncakları almak için sandalyesini <laughs> buraya koymuş. Akıllı kız seni. Yukarıdan hangi oyuncağı istiyorsun peki?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Bu yıldızı versem olur mu?
Ayı.
Bunu istemiyor musun?
Tüm.
Bunu istemiyor. Şu oyuncakları istiyor ama onları çok dağıttığı için annesi vermiyor. Şimdi e, nasıl yapalım? Başka oyuncakla oynasak olur mu kızım?
Aşağı. Aşağı.
Ne var ki orada?
Aşağı.
E, etkinlik kitaplarınla mı oynamak istiyorsun?
Tüm.
Hangisiyle oynamak istersin?
Bu.
Cırt cırtla mı?
Hı.
Tamam.
Tü tü.
Ne bunun adı? Masana koy, masana koy. Aferin sana. Sandalyeni de getir. Peki daha sonra skuterına binelim mi Aymira? Tamam, no dedi. İstemiyor. Şimdi bunu özgürce mi oynamak istersin, birlikte mi oynamamızı istersin? Hı. Şimdi nasıl yapacaksın? Hı. Evet, ilk onları oraya koyacaksın. Hepsini oraya koyman lazım kızım. Hepsini yerine. Daha önce bunu yapmışsın sen. Yaptın mı bunu daha önce? Evet. Evet. Bir tane eksik. Nerede? Elinde mi?
Hı.
Onu da koy buraya. Şimdi bu nereye koyulması lazım kızım?
Bla.
Aferin sana. Şimdi çıkartıp onu oraya koy. Aferin sana. Peki bu nereye koyulması lazım kızım? Tamam, onu sonra, balıkları sonra yapacağız. Bunlar balık. Bunu yapalım. Bunu da göster bize. Balıkları mı yapmak istiyorsun? Bu kesinlikle bana çekmiş olabilir ansızın karar değiştirmeleri. Bu etkinlik setini de annemiz aldı. Çok memnunuz, çok güzel vakit geçiriyor bununla.
Daddy.
Onu buraya koyduk ki kızım.
Daddy.
Evet, onu oraya koyduk. Sen akıllı bir kız olduğun için hemen buldun.
No.
No. Aa, dondurma. Bunu oynayalım mı? Şimdi o elindeki rakamlar.
bir, iki, üç, dört. Sen üçü aldın. üç tane üç top yumurta olana koyman lazım. Şey, e, dondurma olana koyman lazım. üç tane dondurma nerede var burada? Bak böyle sayabilirsin. bir, iki.
Burada.
Orada say şimdi, bir de say bize. bir. <laughs> Öyle değil. bir, iki, üç. Senin elindeki üç rakamı buraya yapıştır kızım. Aferin sana. Şimdi başka bir rakam al oradan. Hayır, buradan. Bunlardan bir tane daha al. Hangisini almak istiyorsun? dört rakamını aldın. En çok olanı aldın. dört tane dondurma nerede var? Hayır. Orada iki tane var.
Burada.
Orada bir tane var. Evet. dört tane olan hangisi olur? Bak sayalım mı? Bir yeşil dondurma, bir sarı dondurma, bir mavi dondurma, bir pembe dondurma. Dört dondurma burada. Buraya yapıştıracaksın. Aferin sana. Şimdi iki olanı al. İki olan nerede? Evet. Bir, iki. Hayır. Bunu buraya yapıştıracaksın. O elindekini de bire yapıştıracaksın. Bir tane dondurma var demek istiyor. Aferin sana.
Yes.
Yes. Bir bana bakıp öpücük atar mısın? Bana bakıp öpücük atar mısın? Atmıyor. AYMİRA, istersen skuterına binebiliriz biraz. Binmek ister misin skuterına? Düşünüyor. Evet. Binmek istersin. O zaman onu yerine koyalım. Skuterına binelim.
Bu.
E- evet senin ama skuterına binmek için onu yerine koymamız lazım.
Bak. Bit. Bak. Bit. Bak. Bit. Bak. Bit. Aa, buldum.
Ama düzgün düzgün oturman gerekiyor.
Se.
Evet.
Buldum.
Zuzu nerede?
Bu süsü.
Zuzusu burada.
Hadi.
Ne?
Burası.
Efendim?
Burası.
Skuterına binmeyi öğrendin mi sen?
Aldım.
Hadi bin bakalım bir kere.
Baba.
Evet, onu yapacağız. Skuterına bin de bir görelim. Binemiyor musun yoksa?
Bir be.
Biniyor musun skuterına?
Dört.
Sen dün nereye gittin AYMİRA?
Baka.
Ne yaptın parkta öğretmenlerle?
Boyama yaptın mı?
Buldum.
Oyun hamuru yaptın mı?
Dım.
Aferin sana. Bir daha gitmek ister misin oyun parkına?
Dım.
Tamam, baba seni götürür o zaman.
No.
Hı.
No.
Anne de mi gelsin?
No, anne.
<laughs> Annesi, annesi de gelsin, tamam.
İki.
AYMİRA sen nerede e yapıyorsun?
E, e, e,
N- Nerede yapıyorsun? Orada mı uyuyorsun sen?
Hı, hı,
Orada mı uyuyorsun?
hı,
Aa, senin mutfağın da mı var?
hı.
Nerede mutfağın?
Hadi ta.
Ama tabak çanağın yok senin.
Hı.
Nerede tabak çanağın? Aa, bize bir yemek yap da yiyelim.
Yapmadan.
Evet, mutfakta bize bir yemek yap da yiyelim. Nasıl bir yemek yapmak istersin bize?
Da.
Evet.
Buldum.
Hadi bir yemek yap da baba yesin. Hmm, çok acıktım.
Mama, mama, mama.
Mama istiyorum, evet kızım. Hmm, tenceresini aldı. Tencere mi o? Tencereni koy ocağın üstüne. Ocak nerede? Ocağın nerede senin? Arkanda, mutfağında işte kızım.
Buldum.
Evet. Şöyle getir bakalım ocağı, tezgahı ortaya. Koy oraya.
Bak, bu.
Nereye?
Bu.
Tamam, buraya koyalım. Ya da ya da buraya koyalım. Daha güzel. Çay mı yapacaksın ilk? Ne o bakayım? Ne o? Gösterir misin bir o neymiş?
Bata. Si.
E benim çayım nerede kaldı? Benim çayım nerede kaldı? E, e, çaydanlıkla mı içeceğim? Bardak nerede? Bir bardak koy kızım, baban içsin. Çok çok karnım acıktı. Orada mı bardak? Hmm, ben bardağı tutayım da sen çay dö- dök bari. Çaydanlık. Çök, döker misin çayımı? Oo. Hmm. Çok lezzetli olmuş. Teşekkür ederim. Hı, ocağın üstüne mi koydun ısınsın? Sanki biraz soğuktu, evet. Aç ocağını da. Ocak nasıl yapıyor? Çıt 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 çıt.
Aferin sana ya. Evet. Hı. Kapattı. Fırına mı koydun?
B.
Fırına mı koydun yemeği? Ay.
S.
Başka? Aa, kürek. Sen denizde o kürekle oynamıştın, hatırlıyor musun? Fırından kürekle mi alıyorsun? Aferin sana kız. <laughs>
D. A.
Evet. Aymira, Aymira, senin topun nerede? Topu nerede benim kızımın? Bulamadın mı? Orada mı? Sen büyük topu arıyorsun ama büyük top yok. Anneannende kaldı o. Onu kim yapmış acaba öyle? Kim şişirdi onu?
Anne.
Anne mi şişirdi?
Ba.
Baba. <laughs> Arada böyle şarkı da söylüyoruz. Aymira'nın bebekleri de var, biliyor musunuz? Nerede bebeklerin kızım? Ay. Dedi. Nerede bebeklerin kızım? Bize bebeklerini göstermek ister misin? <laughs> Aymira'nın bebekleri burada. Burada. Her yerde bebekler var. Bu bebek kim acaba? Bu bebek. Orada bir bebek var. Hmm. Keyfi geldi mi konuşuyor.
Ufak bir hafıza sorunu çözdük. Ne gelmiş benim kızıma böyle? Ne gel ne kızım onun adı? Aymiram. Ne gelmiş kızım sana? Onun adı ne elindekinin? Kaşık. Beğendin mi peki?
Verdi.
Aferin sana. <laughs> Mama karnın acıktı mı senin? Karnın acıktı mı? Yok. Oo.
Baba.
Mama yeriz onda, çok güzel mamalar yeriz değil mi? Bunu da alalım. Ne nerede? Aymira, senin suluğun nerede? Su damacanan. Senin su damacan yok. Nerede bu su damacan? Annene bir bağır da getirsin. Anne diye bağır, anneye getirir misin de.
Mama.
Annesi, Aymira'nın su damacanasını getirir misin? Annem bizi duymadı. Annesi! Aymira'nın su damacanası nerede? Anne getirecek şimdi sana. He, bana mama mı yedireceksin?
Bak.
Bana mı mama mı yedireceksin ondan?
Sa.
Ha, benim kızımın.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Aymira. Senin annenin adı ne? Annenin adı ne? <laughs> Söyle, çok güzel. Rüveyda. Neymiş annenin adı?
Da.
<laughs> Babanın adı ne?
Ba.
Mahmut. Aa, bak. Ne geldi? Aferin sana.
Ama oturarak içmesi lazım değil mi Aymira?
Otur kızım. Sandalyene oturarak iç. Evet, sandalyene otur babacığım. <laughs> Atmayımız maalesef. Evet.
Oradan içince daha mı lezzetli oluyor Aymira? Bence daha lezzetli oluyor. Kedi.
Miau.
Miyav. Köpek.
Av,
Kuzu.
Miau, miau.
İnek.
Miau.
Aslan.
Ah, ah.
Tavuk.
Kıkırak.
Ördek.
Bak, bak, bak.
Oo. Baba. <laughs> Hayır.
Hayır.
Aferin kızım, maşallah sana.
Bak, bu da ana. Bu da ana.
Evet. A A Aymira evet buradasın. <laughs> Kendi adını söylüyor. İç bakalım şimdi suyunu.
Sa.
Aymira, Aymira suyunu iç. Sonra Allah demen lazım değil mi? Allah de bakalım bir de. Aa, öyle yapma, öyle yapma.
Bu baka.
Oh.
Bip, bip, bip.
Oh. Aymira, sen şimdi arabada giderken polisler seni durdurunca polislere ne yapacaksın? <laughs> Evet. <laughs> Öpücük atacaksın polislere. Saçlarını kim yaptı? Çok güzel olmuş.
Anne.
Anne. <laughs> Daha içecek misin?
Bip, bip.
Bip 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 bip.
Bak, bak. Bip.
Bak gözü cici, kedi cici.
Bip, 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 bip.
Kedi çok cici.
Bu bak.
Bu bakça.
Bak, bak.
Ay Maşa. Cam bebek mi Maşa mı?
Bebe.
Bebe.
Bebe. Bebe. Bebe.
Skuter'a binmek ister misin?
Hayır.
Skuter'a gerçekten çok güzel biniyorsun ama Aymira.
Bak.
Bak. Su. Suyu kim getirdi? Dede dağdan Aymira için özel getirdi değil mi? Dedesi dağdan su getiriyor benim kızıma. Oy oy.
Hayır.
Şimdi hangi oyuncakla oynamak istersin?
Şu oyuncağınla oynayalım mı? Bak. Bak burada vardı ya. Hangisiydi o? Aa bu işte. Gel bak. Evet. Şimdi bu bebek ne yapmış Aymira? Tamam. Onun istediği yerde oynuyor. Bebek mi o? Evet. Bak. Çatal. Kaşık. Tabak. Evet tabak. Bak o tabak gördü ya aynısını. Burada. Şimdi neredeydi tabağın? Çatallı kaşığını arıyorsun. Nereye koydun çatallı kaşığı kızım? Acaba bunun altında mı? Aa değil. İşte burada.
Bak mama.
Mama. Peki Aymira acaba bunları biliyor mu? Bak burada neler var. Bak en sevdiğin yer. Bana bunları sayabilir misin? Bu ne bu?
Hı.
Bu ne kızım?
Ay.
At. <laughs> Ağzından onu çıkarsın. Aslan nerede? Aslan nerede?
Burası.
Ayı o ayı. Balık nerede? Şu <laughs> balık nerede?
Baba baba.
Evet. Peki ördek nerede ördek?
Bak.
Hayır o kurbağa. Kediyi göster. Aslında hepsini biliyorsun ama. <laughs> Hav. Şu an benim söylediklerimde kendi istediklerini gösteriyor. Evet. Peki zıp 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 nerede? Zıp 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 tavşan. Evet. Peki gösterir misin bize zıp zıp tavşan nasıl yapıyor? Hı. Nasıl? Ama burada göstermen lazım. Ayağa kalkıp göstermen lazım. Gösterir misin bize zıp zıp tavşan nasıl yapıyor? Evet. Ondan benim kızım da var. Ondan mı istiyorsun? Evet. Senin araban nerede? Dedende mi kaldı? Evet.
Aymira, yeni, yeni mama takımınla yemek yemek ister misin? Gidip içeride yemek yiyelim mi?
Bu mama diyor.
Evet, mama.
Teşekkür.
Evet. Hani dün sana verdiğim bir kek vardı ya üzerinde. Evet, o kekten vereyim mi sana? Şu an mama mı yiyorsun?
但是。
Sanırsam Aymira'nın artık karnı acıkmış. Aymira, bize bir bay bay yapar mısın? A- bak, bak. Amcalara, teyzelere bir bay bay yapar mısın? Soğut. Bir bay bay yapar mısın babacığım? Bay bay. Bay bay. Bir de öpücük at.